Avrupa Konseyi Türkiye Gençlik Delegesi, İnsan Hakları Savunucusu ve Uniqueer'ın Uluslararası Savunuculuk ve Kaynak Geliştirme Koordinatörü Enes Hocaoğulları, 5 Ağustos 2025 tarihinde halkı yanıltıcı bilgiye alenen yayma suçlamasıyla Ankara Sulh Ceza Hakimliği tarafından hukuka aykırı bir şekilde tutuklanmıştır. Söylenenler basında yer alan insan hakları kurumlarının ve baroların rapor ve açıklamalarında dile getirilen hakikatlere dayanmaktadır. Bu konuşmanın cezai soruşturmaya konu edilmesi, Türkiye'nin hem anayasadan hem de uluslararası sözleşmelerden doğan başta ifade özgürlüğünün ve insan hakları savunucularının korunması olmak üzere tüm yükümlülüklerinin ihlali anlamına gelmektedir. Enes Hocaoğulları'nın konuşması paylaşıldıktan hemen sonra sosyal medyada hedef gösterilmiş ve damgalama kampanyası başlatılmıştır. Enes Hocaoğulları ajanlık, vatana ihanet ve sapkınlık gibi söylemlerle hedef alınmıştır. Bu kabul edilemez gelişmenin ardında Enes Hocaoğulları hakkında hem İstanbul hem de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmıştır. Daha sonra Kırşehir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da TCK'nın 301. maddesinde düzenlenen devletin kurumlarını ve organlarını aşağılama suçundan bir soruşturma daha başlatılmıştır. Bu soruşturmalar yetkisizlikle Ankara'ya gönderilmiştir. Enes Hocaoğulları hakkında açılan soruşturmaları bilmesine rağmen iş nedeniyle bulunduğu yurt dışından kendi isteğiyle dönmüş, ancak buna rağmen kaçma şüphesi olduğu gerekçesiyle tutuklanmıştır. Türk Ceza Kanunu'nun 217A maddesi, yani halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, muğlak tanımıyla ifade özgürlüğünü kullanan herkes üzerinde bir baskı aracına dönüşmüştür. Bu madde insan hakları savunucularının, gazetecilerin ve muhalif seslerin meşru faaliyetlerini engellemek ve cezalandırmak için giderek daha sık kullanılmaktadır. Avrupa Hukuk Yoluyla Demokrasi Komisyonu, Venedik Komisyonu bu düzenlemenin demokratik toplumda gerekli olmadığını ve ifade özgürlüğüne orantısız bir müdahale oluşturduğunu tespit etmiştir. Türkiye, tarafı olduğu uluslararası sözleşmeler ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Savunucularının korunmasına ilişkin bildirge uyarınca insan hakları savunucularının güvenli bir ortamda çalışmasını sağlamakla yükümlüdür. Oysa insan hakları savunucuları yargı tacizi, hedef gösterme, sosyal medya linçleri, keyfi gözaltılar ve tutuklamalarla susturulmaya çalışılmaktadır. Enes Hocaoğulları'nın tutuklanması bu baskı zincirlerinin yeni bir halkasıdır. Aynı zamanda yürütülen hedef gösterme kampanyasında nefret söylemiyle hedef alınan Enes Hocaoğulları, LGBT+ haklarını savunmanın kriminalize edilmeye çalışıldığı mevcut politik atmosferin bir yansımasıdır. Enes Hocaoğulları'nın derhal ve koşulsuz olarak serbest bırakılmasını, Türk Ceza Kanunu 217'ye A başta olmak üzere ifade özgürlüğünü kısıtlayan maddelerinin kaldırılmasını, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Savunucularının korunmasına ilişkin bildirgenin gereklerinin yerine getirilmesini, insan haklarına savunucularına yönelik tüm idari ve yargısal tacizlere derhal son verilmesini talep ediyoruz. Ayrıca insan hakları ve demokrasi değerlerinden yana olan herkesi sürecin yakın takipçisi olmaya ve Enes Hocaoğulları ile dayanışmaya davet ediyoruz.